Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde Remitly uluslararası para alıp gönderme sistemi, işte programı, yazılımını, markasını inceleyeceğiz. Türkiye'de birçok bankada işlem yapabiliyoruz. Hesap oluşturamıyoruz ama yani yurt dışı adresimiz varsa oluşturuyoruz ama Türkiye'den hesap açarak banka üzerinden, bankalarımız üzerinden yollayabiliyoruz. Öncelikle neden Remitly kullanmalıyız bunu görelim bir. 150'den fazla ülkeye para gönderme imkanı sunuyor artık. 100'den fazla para birimiyle işlem yapabilme çok hızlı gelişti. Son 2-3 yılda bunları çok hızlı bir şekilde geliştirdi. Çok düşük gönderim ücretleri var. Örnek şöyle vereyim. Ben Amerika'ya 2 gün önce bir ürün aldım 1500 dolara. 1.99 dolar ücret kesti benden. Yani çok hoşuma gitti ve anında. Döviz alım satımlarında yüksek değer. Yani ben paramı Türkiye'ye gönderirken diyorum ki benim 3000 poundumu TL olarak gönder diyorum. Bana bir pound karşılığı bir TL değeri veriyor. Neredeyse Merkez Bankası'na yakın. Mesela Euro'da denedim. O da öyle. İşte hesap kurulumu ve para gönderimde videolarında göreceksiniz. Yani çok yakın değerlerde ücretler sunuyor, imkanlar sunuyor. Davet ettiğiniz kişi kadar ücretsiz gönderim yapıyorsunuz. Yani birini davet ediyorsunuz, üye oluyor, işlem yapıyor. Sonraki gönderimlerinizde 1000, 2000, 3000 euro, dolar, pound neyse onlar da ücretsiz gönderim hakkı veriyor. Çok hızlı ve güvenli olması da benim için çok önemli. Gerçekten de çok hızlı. Mesela seçenekleri söylüyor. Para gönderme videosunda, Remitly para gönderme videomuzda göreceksiniz. 3-4 tane imkan sunuyor. İşte anında giderse 2 pound, yarın giderse 0.50 penny ya da Türk parasıyla söyleyeyim. Anında yollarsanız 200 TL alırız 100 bin liranıza. Yarın orada olmasını isterseniz 20 TL alırız vesaire gibi, yani imkanları sunuyor. Çok hoşuma gitti. Çok da güvenilir firma oldu artık. Yani önceden de güvenilir de sadece India, Hindistan, Pakistan, işte Amerika bunlar arasında sanki gidip geliyordu. Şimdi globalleşti ve çok güzel de oldu. Bir bakalım ülkemizde hangi bankalarla çalışıyor Remitly. Ben Remitly sitesinden aldım bu ekran resmini. Gerçekten ben şu bankaların çoğunu bilmiyorum. Türkiye'de çok banka varmış. Bu ekrandan, bu listeden şu ekran resmini almak istedim. Devlet bankalarımız var. İşte Ziraat Bankası, Ziraat katılımlar da var. Vakıfbank, özel bankalarımız var. Türkiye İş Bankası, Yapı Kredi, TEB, Türkiye Finans, QNB Finans, ING Bank, TP, Paycell gibi para gönderme sistemleri, PTT falan var. Yani Türkiye'deki, şimdi şöyle, neden böyle çalışıyorlar? Mesela Wise de o sisteme geçti. Maalesef ülkemizde hükümetin uyguladığı sistemlerden dolayı işlem yapamıyorlar. Bu sefer yasal hakları olan bank üzerinden işlem yaptırabiliyorlar. Yani örneği şöyle vereyim. Western Union, Remitly,